İsteyeni de e, bedava tekrar bizim belediye araçları evine götürecekler. Halkımıza bu hizmeti sunacağız. Yani gerçekten de doğallığına biraz e, yaklaştı. Sevindim yani. Gerçekten hemşerilerimin adına sevinmiş oldum. E, ilçemize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah daha güzelleştireceğiz. Ağaçları da ekeceğiz. Farklı hizmetler de hemşerilerimize sunmuş olacağız yani.
He, bu kayanın da ortasından abi, tam buradan. Bu tarafa bağlanacak.
Yani zaten güzel yerler burası.
Bundan sonraki zaten.
He? Değil mi? Güzel yerler burası.
Bundan sonraki.
Bu düzleme çok güzel olur. İnan harika olur.
Ceylanpınar Belediye Başkanı Menderes Atilla'nın talimatıyla Büyük Kepez Tepesi arkası Cırcıp Deresi kenarında çevre düzenlemesi çalışmaları devam ediyor.
Buraya geç.
Vatandaşların piknik alanı olarak kullandığı bölgede sürdürülen çalışmaları inceleyen Başkan Atilla, yetkililerden çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Olabilir, vardır abi.
Piknik alanında devam eden çalışmaları değerlendiren Başkan Atilla, en kısa zamanda çalışmaların tamamlanıp vatandaşların hizmetine sunulacağını söyledi.
Beton dolgularını filan hepsini kaldırdık. Tertemiz yaptık. Geri kalan e, köstebek yuvasına dönen toprak alınan yerleri de eski doğal haline getirdik. Çalışmalar şu an devam ediyor. Ee, çok güzel olmuş. İnşallah daha da güzel olacak. Ondan sonra ağaçlandırmayı başlatacağız. Bu hafta e, cumartesi, pazar günü de Ceylanpınarlı hemşerilerimize bizim belediye otobüsleri ücretsiz olarak getirecekler. Hem su hizmetlerini verecekler. Zabıta arabası da piknik alanında halkımızın hizmetinde olacak. Onları bedava getirecekler ücretsiz. E, piknikten evine dönmek isteyeni de e, bedava tekrar bizim belediye araçları evine götürecekler. Halkımıza bu hizmeti sunacağız. Yani gerçekten de doğallığına biraz e, yaklaştı. Sevindim yani. Gerçekten hemşerilerimin adına sevinmiş oldum. E, ilçemize hayır.
Teşekkür ederim.
Ceylanpınar ilçesi Kepek, Kepez piknik alanında çalışmalarla ilgili görüntülere gidiyoruz şimdi.
Selamünaleyküm.
Vatandaşların piknik alanı olarak kullandığı bölgede sürdürülen çalışmaları inceleyen Başkan Atilla yetkililerden çalışmalar hakkında bilgi aldı. Piknik alanında devam eden çalışmaları değerlendiren Başkan Atilla, en kısa zamanda çalışmaların tamamlanıp vatandaşların hizmetine sunulacağını söyledi. Vatandaşların talebi üzerine talimat verildiğini belirten Başkan Atilla, alanda çevre düzenlemesi devam ediyor. Yakın bir zamanda bu bölgede ağaçlandırma da yapacağız. Ayrıca vatandaşlarımız piknik alanına gelebilmeleri amacıyla ücretsiz servis hizmetimiz bu haftadan itibaren başlayacak. Güvenli bir alan olması için zabıtalarımız da bu alanda hafta sonları görev yapacaklar. Sulama aracımız da halkımıza hizmet verecek dedi.
Evet, daha önce de ki röportajımda da söylemiştim. Geçen hafta pazar günü e, piknik alanına geldiğim, e, buradaki vatandaşlarımız piknik yapıyorlardı. Hepsi önümü kestiler, arabanın önüne şikayetçiydiler. Çünkü alan tahrip edilmişti, berbat edilmişti. Ceylanpınar'daki inşaatçıların çoğu e, inşaat malzemelerini piknik alanını oraya rastgele dökmüşlerdi. Kendilerine toprak malzeme lazım edenler de oradan toprak almışlardı. İnsanların bir kilimini koyacak alan kalmamıştı. Hepsi delik deşik olmuştu. Yani böyle tam bir rezalet yaşanıyordu. E, tabii ki halkımızın e, şikayetlerine e, bizim icabet etmemiz gerekiyor. Ve anında değerlendim. E, tüm belediye ekiplerine, bu işlerden sorumlu olana, başkan yardımcılarımla sahaya geldik pazartesi günü. E, dolguların e, şey e, dolguları, o beton dolgularını filan hepsini kaldırdık. Tertemiz yaptık. Geri kalan e, köstebek yuvasına dönen toprak alınan yerleri de eski doğal haline getirdik. Çalışmalar şu an devam ediyor. Ee, çok güzel olmuş. İnşallah daha da güzel olacak. Ondan sonra ağaçlandırmayı başlatacağız. Bu hafta e, cumartesi, pazar günü de Ceylanpınarlı hemşerilerimize bizim belediye otobüsleri ücretsiz olarak getirecekler. Hem su hizmetlerini verecekler. Zabıta arabası da piknik alanında halkımızın hizmetinde olacak. Onları bedava getirecekler ücretsiz. E, piknikten evine dönmek isteyeni de e, bedava tekrar bizim belediye araçları evine götürecekler. Halkımıza bu hizmeti sunacağız. Yani gerçekten de doğallığına biraz e, yaklaştı. Sevindim yani. Gerçekten hemşerilerimin adına sevinmiştim. E, ilçemize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah daha güzelleştireceğiz. Ağaçları da ekeceğiz. Farklı hizmetler de hemşerilerimize sunmuş olacağız yani.
He, bu kayanın da ortasından abi, tam oradan. He, bu tarafa bağlarız.
Yani zaten güzel yerler burası.
Bundan sonraki zaten.
He? Değil mi? Güzel yerler.
Yine bir kırsal mahalle hizmeti için Haliliye ilçesine gidiyoruz şimdi. Bıçaklı kavga demem yerine maalesef Siverekliler arasında dedim, özür diliyorum. Suriyelilerle ilgili haberden sonra şimdi Ceylanpınar Belediyesi'ne gelen şikayetler üzerine Viranşehir çadır kentin atık sularının çevreye verdiği rahatsızlığın tespiti için önlem alınması istendi.
Ceylanpınar Belediye Başkan Yardımcısı Adnan Daşkıran yaptığı açıklamada Cırcıp Deresi çevresinde oturan köylülerin şikayetleri üzerine Çadırkent yönetimini ziyaret ettiklerini belirterek şikayete konu olan arıtma tesisinde incelemelerde bulunduklarını söyledi.
Bugün Yönetimi Viranşehir Kaymakamlığı ama e, ilçemize bir kilometre hemen e, dibinde bulunan e, Suriye sığınmacılar için yapılan kampa gelmiş durumdayız. Kırsal mahallelerimizin sakinleri tarafından sürekli dile, e, dile getirilen e, dere yatağına pis suların akıtıldığı ve tehlikeyle karşıya karşıya kaldıklarını e, ifade etmedik, etmektedirler ve buna ilgili de şikayet e, olmaktadır. Tespitlerimizi yapmak üzere mahalline geldik. Gerçekten burada şu an bizim çevre e, kampında e, çevre toplum teknisyeni de burada. E, onlar da e, burayla alakalı e, sorunların olduğunu ifade ettiler. Yani burada yeterli bir karşılama atık yönetim e, düzeyinde e, kapasite yetersizliği olduğu zaman taşmalar oluyor ve bu taşmalarla birlikte dere yatağına bu suların gittiği gibi bir durum söz konusu olabiliyor. Ve bu da bizim çevremizi ciddi bir yönden hatta ölümcül neden e, ölümcül olacak vakalara e, götürecek, hastalıklara neden olabilecek şeyler geliştiriyor. Biz bunun e, önleminin alınması konusunda son kez bugün sahamızda hem Kaymakam Viranşehir Kaymakamımızı da bilgilendirerek bu sahada bunun artık e, kısa sürede, kısa vadede önlemlerinin alınması e, gerektiğini kendilerine arz ettik. Gördüğünüz e, Viranşehir e, AFAD çadır kamptan e, arıtma tesisinden sonra çıkış yapan
Şanlıurfa'da yeni bir lezzet durağı için Karaköprü ilçesine gidiyoruz.
Biz otuz beş yıllık e, tecrübe